Herkese iyi günler arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosuyla sizlerleyiz. Bu eğitim videomuzda sizlere form özelliklerinden biri olan BackgroundImageLayout, yani arka plandaki resmin nasıl yerleştirilebileceğini gösteren özelliği göstereceğim arkadaşlar sizlere. Şöyle göstermek gerekirse, şimdi bir image yükledikten sonra arkadaşlar forma bir arka plan resmi yükledik. Burada göreceğiniz üzere birden fazla burada title, center, stretch, zoom olmak üzere, ee, daha doğrusu bir de nano var. bir, iki, üç, dört, beş tane özellik var arkadaşlar. Bunları aşağıya bıraktığım linkten detaylı bir şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Halihazırda center dediğimizde ortalar arkadaşlar. Resim boyutuna göre gördüğümüz gibi ortalar. Fakat buna biz e, şöyle tıklayalım. Şu an title verdim. Title verirsem bu şekilde dört köşe yapıyor. Nano dersem normal bir şekilde boyutlandırıyor. Center dersem ortalıyor. Bunu dediğimizde tam olarak ilgili formun boyutuna göre kendini mimar ediyor. En son özellik olan zoom arkadaşlar. Bu şekil göreceğiniz üzere zoomluyor. Özellikler bunlar arkadaşlar. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın.